Sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Mehmet Şef'imi tanıyorsunuz. Daha önce Denizli Mahallesi'nde 3 defa videonu çekmiştim senin.
Evet abi. Evet abi. Bir iki yıl oldu. Evet.
Evet, 2 sene oldu aşağı yukarı.
2 sene rahat oldu, evet.
Şimdi sen buraya Türkmenbaşı'na geldin.
Bir sene olacak buraya geleli. Bir ay sonra bir sene oluyor abi.
Bir sene. Neler değişti Mehmet hayatında?
Abi orada tablacılıkla başlamıştım. Sonra sarı minibüsüm vardı biliyorsun zaten.
Evet, evet. Sarı minibüs çok güzeldi.
Ondan sonra o araba biraz küçüktü. Müşteriyi rahat oturtturamıyordum. Böyle bir konsept düşündüm.
Vallahi çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Sağ ol abi.
Şunlar beni benden aldı zaten.
Allah razı olsun. Hep çok el emeğim var hani arabada.
Çok güzel düşünmüşsün.
Çok el izi var abi. Bunları kendim yaptım. Şunları aldım.
Bahçede boyadım diyordum bunları.
Aynen öyle, bunları aldım.
<laughs> Vallahi süper.
Pasını masını aldım. Şu tahtaları kestirdim. Bar sandalyelerini aldım.
Şimdi Mehmet Şefim ne yiyeceğiz senden? Nelerin var şimdi senin?
Köfte var, sucuk var, kokoreç var abi.
Vallahi ben sucuk tercih ederim bu akşam.
Tamam yapalım abi.
O zaman geçelim.
Tamam buyurun.
Başlayalım o zaman.
Tamam. Ocağımı hemen yapayım ben abi.
Şimdi şeyi sorayım Mehmet sana. Sucuğu nereden alıyorsun? Kasap sucuğu mudur?
Tekir sucuğu.
Ha, Tekir sucuğu.
Yayla sucuğu bozmadım hiç abi.
He, dana sucuğu değil mi?
Orada tabii tabii. Oradayken de denizdeyken de aynı sucuğu kullanıyordum ben.
Kokoreçi bir yerden alıyorsun herhalde.
Mersin'den geliyor abi.
He, Adana'da.
Adana'dan almıyorum. Mersin'den getirtiyorum.
Niye küstün mü Adana'dakilere?
Yok abi.
<laughs>
Bir firmayla tanıştım. Memnun kaldım.
He.
Temiz yani ürünü. O şekilde.
İyi bakalım. Onda bir ara tadına bakarız.
Tamam.
Köftem de var diyorsun.
Köftem de var.
Köfteyi ne etinden yapıyorsun?
Dana sırtı.
Dana sırtından.
Biraz yağlı abi. Onun haricinde her şeyini kendim hazırlıyorum zaten.
He. Kuzu eti falan karıştırıyor musun?
Yok dana. Sadece dana.
Vallahi danadan devam et. Dana çok güzel olur.
Evet abi. Hemen şuradan bir sucuk kopartayım yerimden.
Tamam abi. Kopart bakalım.
Sucuğum yağlı abi benim. Birazdan zaten soğan olacak değil mi abi?
Efendim?
Soğan da olsun.
Vallahi orijinali nasılsa öyle yap bize.
Tamam. Ben sumaklı falan öyle o şekilde yapıyorum.
Orijinali nasıl? Heh. Tablacı salatası mı yapıyorsun?
Evet abi.
Tamam, ondan yap o zaman.
Müşteriye de soruyorum ben zaten sürekli abi.
Adana'da zaten tablacı salatası çoğu şeye yakışıyor Mehmet.
Ya güzel gidiyor. Köfteye de gidiyor abi.
Kokoreçe hiç denedin mi? Yaptın mı kokoreçe?
Kokoreçte hiç denemedim ama
Vallahi denemeni tavsiye ediyorum. Ben yedim, bir yerde yedim. Çok muhteşem oluyor.
soğanlı isteyen müşterilerim var kokoreçi. Ama sumak da atıyorum kokoreçin içine biraz.
Burada bir çalışma görüyorum. Buradaki tahtayı yavaş yavaş eritmişsin.
Daha bugün bunu zımparaya verdim.
<laughs>
Şu orta taraf zaten sürekli kokoreçle çalışma yaptığım için aynen abi o şekilde.
Kokoreç çalıştığın için.
Biraz deforme oldu.
Eldiveni sürekli takıyor musun? Biz çekim yapıyoruz diye mi takıyorsun?
Tabii tabii. Yo, eldivenlerim var. Burada poşetin içinde var abi.
He.
Devamlı takıyorum.
Zaten gençsin, bu işleri biliyorsun.
Aynen abi.
İnsanların neye dikkat ettiğini biliyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Ya elimizden geldiği kadar temiz yapıyoruz. İyice dövüyorum.
Oh.
Tam.
Bize sorun çıkartmasın. Öyle bir diyor ki yaramazlık yapmasın.
Yok yok abi. Ben 4 parça katıyorum. Şöyle bu şekilde abi.
Bir porsiyon bu şekilde.
Tabii tabii. Zaten onun bir tanesi Evet abi.
Bir daha sucuktan yapıyorsun. Tekirden mi geliyor şimdi bunlar?
Ya. Tekir sucuğu arıyorum. Eve kadar getiriyorlar abi. Ekmeğimiz de o kadar küçük değil.
Bu yarım ekmeğin biraz büyüğü gibi sanki.
Biraz büyüğü. Ben özel yaptırıyorum. Fırınım var abi güzel. Sağ olsun abiler yardımcı oluyor. Sucuğum yağlı zaten. Ekmeğini güzel iyice yağlayacağım abi.
Tamam.
Buyur abi, ne alırsınız?
Ne var abi şu an?
Kokoreç var, sucuk var abi. Köfte var.
Sucuk at ya bana da.
Tamam. Abi soğanımızı keselim şöyle.
Şalgam suyunu kendin mi yapıyorsun?
Hazır arıyorum şalgamı.
Nereden alıyorsun?
Adaşal abi.
Adaşal ismi bayağı yayılmaya, duyulmaya başladı Adana'da.
Devamlı. Yok, şalgamı güzel. Önceden Atay kullanıyordum.
Evet, çok güzel.
Atay şalgamı kullanıyordum.
Sera Freş'ten ayrılan bir usta yapıyor diye duydum.
Evet.
Adaşal şalgamlarını.
Evet abi.
Artık çoğu yerde karşılaşmaya başladık Adaşal'la.
Aynen öyle. Sucuğu da çok kurutmayacağım abi. Biraz sulu sulu vereceğim.
Sarı minibüsü sattın.
Onu verdim. Belediye evlerinde halı saha var. Belki orada görmüşsündür.
Bir kere gördüm sanki.
Verdiğimizde yabancı bir insan değildi. Bir arkadaşımızdı.
İş yapıyor mu şu an o minibüsle?
İnan abi o taraflara hiç gitmiyorum.
Bilmiyorsun.
Ya o ama araba yapar ya. Görseli yeter yani, müşteriyi çeker.
Ama bu kadar geniş değildi içi tabii.
Ya bu daha geniş.
Evet.
Mesela kışın burada hep müşteriyi içeride tutturdum. Soğukta mesela. Bir de burası açık alan.
Bir de minibüsün buraya çakılı değil. Ya evine gidiyorsun, geliyorsun.
Her şeyini yaptırdım.
Sürekli hareket halinde. Hareket halinde.
Yağını mağını her şeyini değiştirdim. Bütün bakımını her şeyini yaptırdım abi. Çünkü gidip geliyorum beni yolda sakat etmesin diye. Hani güzel bir şey.
Evet, iyi yapıyorsun.
Aynen abi.
Arada bir yer değiştiriyor musun? Hep burada mısın?
Hep buradayım. Kısmet olursa ama arabayı artık arada bırakacağım. Motor alacağız abi Allah izin verirse. Siparişi başlatacağız.
1,5 sene oldu sanki burada sen, değil mi? 1,5 sene oluyor.
Burada bir sene yeni oldu abi.
Bir sene, ha, bir sene yeni oluyor.
Evet abi. Soğan da çok satmıyorum abi.
Sucuklarımızda olduğu gibi sanki Mehmet Ustam.
Kenara çekiyorum.
Tamam.
Çok da kurutmayayım abi. Şöyle abi.
Of of of. Eskiden yoktu bu sucuk ekmek diye bir şey.
Ya sonradan oldu.
Sonradan çıktı değil mi? 5 senedir falan var bu.
İyi oldu ama abi. Kışın güzel oluyor. Yazın da gidiyor.
Evet, kışın güzel oluyor. Yazın da gidiyor mu sucuk?
Abi kışın daha hızlı gidiyor. Yazın Adana sıcağını biliyorsun zaten. Yazın kokoreç daha güzel gidiyor.
3 tane ürünün var o zaman senin.
Evet abi, bozmadım.
Köfte, kokoreç, sucuk.
Yok, tantuni yapıyorum da tantuni burada pek soran olmadı.
Gitmiyor değil mi bu tantuni?
Talep olmadı abi. Talep olmayınca ben de yapmadım, bıraktım onu. Öyle bu şekilde abi.
Bu tablacı salatası yaptın şu an.
Evet abi.
Biraz daha maydanoz alabilir miyim?
Tabii.
Biraz daha. Heh, görseli de güzel olsun şöyle.
Tamam abi. Önce salatamızı katalım. Ekmeğin içinde göstereyim abi. Sucuğumda karışım yok abi. Yıllardan beri kullandığım sucuk. Arkasındayım yani sucuğumun.
Dana sucuğu.
Aynen abi.
Kuzu girerse aşırı fazla yağlı olur. Tadını bozar diye biliyorum.
Vallahi inan komşularımız bile hoşuna gidiyor. Ben bazen fazla fazla alıyorum abi. Komşularımız yani herkes bu sucuk.
Ya dananın yeri ayrı, kuzunun yeri ayrı.
Dedemgil, ailem, bütün herkes bu sucuğu kullanıyor yani. Şöyle göstereyim. Tadı zaten daha önce çiğ çekimlerde tadına bakmıştın.
Ey maşallah.
Hiç bozmadım yani abi.
Bir de adaş şalgamdan alayım Mehmet Şefim.
Tabi tabi. Tabi abi. Ekmeğimizi güzel iyice yağlayalım abi. İkiye böleyim mi bunu abi?
Efendim?
Tüm parçam olsun, ikiye böleyim mi?
Böyle tüm olsun.
Tamam.
Tüm olsun. Kaça kadar burada duruyorsun?
Yazın gece 3, 3.30. Kışın soğuk olduğu için 1, 12.30 değişmiyor abi. Şöyle.
Bir yer tarifi almadık senden. Burası neresi?
Adana Seyhan Türkmenbaşı Bulvarı.
Hı hı.
Hemen burada Las Vegas var. 01 Las Vegas yanı. Bahar Peyzaj var, çiçekçi.
Evet.
Hemen onun önünde duruyorum. Çaprazında Bravo Market var.
Bir de şalgamını alalım.
Tabi. Şöyle. Pandemiden dolayı abi cam bardak kullanmıyorum. Pet bardağım var.
Sen arkadaşımızın yemeğini yap.
Şöyle vereyim.
Ben de geçiyorum buraya.
Tabi tabi abi. Tadıma bakın abi.
Teşekkür ediyorum.
Abi afiyet olsun.
Hadi sağ olasın. Evet sevgili dostlar, geldik en güzel ana. Şu an kendimi çok mutlu hissediyorum. Vallahi karnım da açtı. Sucuk ekmek de çok güzel gider şu an. Müsaadenizle ısırıyorum.
Ekmek çıtır çıtır.
Efendim abi.
Ekmek çıtır çıtır. Hem taze hem de ısıttın orada.
Evet, tost ekmeği gibi zaten.
10 numara olmuş gerçekten.
Afiyet olsun abi. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Eline sağlık. Şöyle ekmeksiz tadına bakayım. Şunu net söyleyebilirim. Adana'da birçok yerde ben sucuk yedim. Bu sucuk daha güzel sanki. Yani acılığı, çok aşırı baharat yok bunda. Tadı güzel. O et tadını alıyorsunuz. Bazı yerlerde çok acıya boğuyorlar. Baharata boğuyorlar. O yüzden tadını alamıyorsun. Ağzın yanıyor, başka bir şey yok. Ama Mehmet Şefimi tebrik ediyorum. Gerçekten acısı falan çok az böyle. Eğer acı seviyorsan sonradan atabilirsin içerisine. Ben istemiyorum çünkü etin tadını almak istiyorum. Vallahi et çok güzel. Sucuk çok güzel.
Kardeşim soğan olacak mı?
Tablacı salatası da gerçekten içine çok yakışmış. Vallahi çoğu şeye gidiyor bu tablacı salatası. Bilen bilir zaten. Kebabın içinde çok güzel gider tablacı salatası. Bir keresinde kokoreçte denedim ben. Hatta çekim de yaptım. Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Muhteşem yakışıyor. Kokoreçte mutlaka denemenizi tavsiye ederim tablacı salatasını. Müsaadenizle bir ısırık daha alacağım. Ondan sonra da videomu kapatıp rahat rahat yiyeceğim yemeğimi. Müsaadenizle. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun abi.
Yani acısı fazla değil. Söyledim de zaten.
Sucuğun zaten bütün baharatlar içinde ekstradan acı atmıyorum.
Zaten acısı az. Ben öyle seviyorum.
Evet. Evet abi.
Eğer acı istiyorsan var zaten burada acı.
Ekstradan soruyorum. Müşteri isterse tabii.
Atabiliyorsun.
Tabii katıyorum abi.
Böyle daha güzel.
Afiyet olsun abi.
Eline koluna sağlık.
Sağ olasın abi.
Gerçekten beğendim.
Teşekkür ederim abi. Eyvallah, sağ olasın.
Kolay gelsin. Evet sevgili dostlar, bu tür güzel videolar için kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.